Mu? Demek ki annenize, babanıza, devletinize, bayrağınıza karşı saygılı olacaksınız. Her şeyde kediye zulmedersin, Allah senin yaptığın hafızlığa bakmaz, seni cehennemine atar. yedi yirmi dört namaz kılarsın, ibadet yaparsın, kediye bir tekme atmışındır, Allah senin ibadetlerini kül eder, yok eder. Annene babana asi olursun, namazını Allah bakmaz, seni cehennemine atar. Vatanına, bayrağına, milletine, ecdadına, her şeye karşı ne olacaksın?
Adam.
Adam olacaksın, saygılı olacaksın, onları seveceksin. Başka? Adaplı olacaksın, başka?
Edep.
Edepli olacaksın.
Saygılı.
Koruyacaksın. Bu devlet bizim namusumuz, bayrak namusumuz, sokak namusumuz.
Namuslu olacaksınız hocam.
Evet. Kedilere karşı her şeye, hayvanlara, ağaçlara, sokaklara tükürmeyeceksin. Bu da çok büyük önemli. Ahlak. Ve inneke le'alâ hulukun azîm. Muhakkak ki sen büyük bir ahlak üzerine gönderildin. Peygamber Efendimiz'e diyor Allah Teala. Kursa gelirken edebinle, adabınla geleceksin. Bağırıp çağırıp değil. Kurstan giderken namazını kılmışsın, Kur'an'ını okumuşsun, ahlak derslerinizi almışsınız.
Edep.
Eve gittiğiniz zaman anneniz babanız bir fark edecek ya, bu çocuk bu kursta bir şey almış ya desin yani oğlum. Desin de sevinsin onlar da. Annesinden su isteyen, annesi çorabını annesine giydiren, bunlar yok bizim dinimizde, adetimizde. Örf ve adetlerimizi mahvetmişler. Sen annenin çorabını giydireceksin. Yok ben küçüğüm. Ne demek küçüğüm? Küçükken yapmazsan büyüklüğün hiç yapmazsın. Büyür, büyür, büyüdüğünde belki anneni babanı döversin. Anladın mı? Anne baba atadır. Devlet atadır.
Hocam,
Dünya sadece oyundan ibaret değil. Söyle canım.
hocam bir kere haberlerde annesini doğrayan, babasını doğrayan adam.
Evet. İşte bunlar neyden kaynaklanıyor? Aile terbiyesi almamış. Annesi babası, ya annesi babası ölmüş. Terbiye verecek kimsesi de olmamış. Ya da annesi babası var ama anne babası da perişan halde, o da beter halde, örnek olamamış çocuğuna. Yani şöyle, sen şu an edep, ahlak, kültür, medeniyet öğrenmezsen, bilmezsen, yaşamazsan, yarın büyüdüğünde çocuğuna ne öğretirsin? PlayStation oynatırsın. Cena mezarlığın yanına gittiği zaman çocuk habere bakar melül melül. Kur'an okuyacak bilmiyor. Allah, Allah der sadece. Bir başka bir şey duymamış. Öyleler var. Abdest bilmeyen, gusül bilmeyen insanlar var. Kelime-i şehadeti bilmeyen insanlar var. Anlaşıldı mı? Siz öyle olmayacaksınız.